Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on iki Temmuz iki bin yirmi iki günlerden salı, saatlerimiz on üç yirmiyi gösteriyor. Bugün bayramın dördüncü günü sevgili yarışseverler. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün on iki Temmuz iki bin yirmi iki Salı günü gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine günün kapanış koşuları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak Ankara at yarışları analizimizin ardından Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Ankara gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bu arada bir kardeşimize, bir arkadaşımıza buradan selamlarımı iletmek istiyorum. Takipçilerimden bir arkadaşım, beni uzun süredir takip eden bir arkadaşım, İran'ın Kummet şehrinden, evet, e, Türkmen bir arkadaşımız Mansur arkadaşıma, Mansur kardeşime buradan selamlarımı iletiyorum. Yine Kummet şehrine, İran'a da buradan bütün Türkmen kardeşlerime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ve ben Ankara at yarışları analizime geçiyorum. Ankara'da dokuz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim piste koşulacak. Handikap on beş yarışıyla start alacak. Bana göre günün en zor koşularından bir tanesi Altılı Ganyan'ın ilk ayağı arkadaşlar. Burada öncelikli şansı ben sekiz numaralı Şinin'e vereceğim. Gerçekten çok güzel bir beden dili sergiledi. Mehmet Keskin idaresinde çıktı. Son koşusunu çok gösterişli kazandı. Ben Demirkır'ın torunu sekiz numaralı Şinin'e ilk şansı vereceğim. Bugün yine altı numaralı Lazoğlum. Ben son yarışına bu safkanın inanmıyorum. Bana göre bu gruptan daha kaliteli, daha nitelikli bir safkan. Bugün teşvik gücü yüksek bir arkadaşımız Harun Kılıçarslan arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. altı numaralı Lazoğlu'mu bugün ısrarla ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine iki numaralı Özüm Can, güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. İstikrarlı bir safkan. Bugün Nizamettin Demir idaresinde piste çıkacak. Ben ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. <clears throat> Yine dört numaralı Hayırlı Kız, on iki numaralı Kabatepe ve üç numaralı Yantar isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. İlk ayakta tuttuğunuz safkan varsa arkadaşlar, benim kaçırdığım safkan varsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade yedi yarışı, Türk soy koşusu, kupalı bir yarış. yüz yirmi beş bin lira değerinde bir koşu sevgili yarışseverler. Ben burada yine son koşusunu çok beğendiğim, hatta sermayeli olduğunu gördüğüm Native Khan'ın temsilcisi Sayın İbrahim Aracı'ya ait dört numaralı Labrezza isimli safkanı bugün öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine kalite olarak bu gruptan daha nitelikli, daha kaliteli bir safkan olan yedi numaralı Pür Dikkat'te son yarışı grup yarış koştu. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde uygun rakiplerinin yanında dikkat diyerek ikinci şans vereceğim. Ve iki numaralı Serveyron'da bana göre bu grupta etkili olabilecek isimlerden, yani burayı bütçe durumunuza göre dört yedi ya da dört yedi iki şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak açık grup üç yarışı Seymenler koşusu, tam iki yüz yirmi beş bin lira değerinde bir koşu. Ben burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle mesafenin de uzamasıyla bu koşuyu rahat kazanacağını düşündüğüm bir safkan Sayın Sait Öztürk'e ait Bosporus'un temsilcisi yedi numaralı Osman Bey'i bugün bu grupta bu mesafede günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak handikap on yedi yarışı, yine yüz bin lira değerinde bir koşu sevgili yarışseverler. Arkadaşlar son yarışını sentetik koştu diye hatırlıyorum. Bir numaralı Unchained. Unchained normalde kaba kumda bu gruptan daha etkili, daha kaliteli bir safkan.
Kısa vade altı yarış kazanmıştı. Son kum yarışında bugün handikap on yedi koşuyor. Gökhan Kocakaya idaresinde bana göre birinciliğe en yakın isimdir bir numaralı Unchained. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda ben iki isim daha vereceğim. Yine bütçe durumunuza göre yazabilirsiniz. üç numaralı Hakkı Han'ı ve dört numaralı İz Peşinde isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirebileceğimiz isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, özellikle geçen yarışında da sizlere ısrarla verdiğim bir isim vardı. Ben bugün üzerine biraz daha koyduğunu düşünüyorum. Bugün biraz daha farklı koşabileceğini düşünüyorum. Torok temsilcisi yedi numaralı Yamanlar Kızı'nı bugün öncelikli şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim beş numaralı Paco Vay. Özür dilerim arkadaşlar, yanlış safkanı analiz ettim. dört numaralı Hedefim Sensin. Evet, dört yerine beş söyledim. Evet, yedi numaralı Yamanlar Kızı'na rakip olarak ben dört numaralı Hedefim Sensin isimli safkanı önereceğim. Yine üç numaralı Günef. Bugün Saadettin Borez idaresinde piste çıkacak Yıldırım Bey temsilcisi üç numaralı Günef'i üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve bir numaralı Essen'de bu grupta mutlak suretle değerlendirilmesi gereken isimdir. Yani burayı yedi, dört, üç ve bir şeklinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum Ankara'da. Son ayağa geçmeden önce tekrar hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz elli liradır. Evet, iki aylık katılım iki yüz elli, üç aylık katılım üç yüz elli lira arkadaşlar ve altı aylık katılım da altı yüz elli lira şeklindedir. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarıma özel telefon numarası bilgilerini vereceğim. Onun haricinde oyun istemek için ya da oyun almak için beni aramayın sevgili yarışseverler. Özelden oyun kesinlikle vermiyorum. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarıma bugüne özel altı aylık katılımda indirim yapacağım. altı aylık katılım sadece bugüne özel beş yüz lira şeklinde olacaktır. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı.
Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışıyla tamamlanacak. Burada da beş numaralı Ova Kartalı, evet bir barmaid temsilcisi beş numaralı Ova Kartalı bugün Ahmet Çelik idaresinde farklı bir yarış koşmasını bekliyorum. Bugün dikkat diyerek ilk şansı bu isme vereceğim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda dokuz numaralı Asrın Pehlivanı, bugün ekürü koşma avantajı da bulunan dokuz numaralı e, Asrın Pehlivanı kendisini çok iyi tanıyan binicisi ile Ayhan Kurşun idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Evet, biliyorsunuz iki numaralı Baba Hakkı'yla da ekürü olarak piste çıkacak. E, dokuz numaralı Asrın Pehlivanı bana göre iki numaralı Baba Hakkı'nın da e, bu yarışta birincilik şansı var sevgili yarışseverler. Yine dört numaralı Kathan grubun kaliteli ismi, Şövalye torunu Turbo temsilcisi dört numaralı Kathan'da bana göre bu grupta ağırlığını koyması, e, bu gruba ağırlığını koyması gereken isimdir. Yine yedi numaralı Doru Yiğit Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı yarışlarda farklı koşabilen bir safkan. Bu safkanda bugün ihmal etmeyelim sevgili yarışseverler. Ve ben e, burada yine bir numaralı Öz Galip ve son isim olarak da üç numaralı Belalı Tumbul isimli safkanları yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım bugün hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.